Arkadaşlar herkese hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün bir dakikanızı rica edeceğim. Şöyle bir kameramı şöyle bir düzeltirsem daha mutlu olacağım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz üzere sadece sıradan kartlarla oynamaya çalışacağız. Hatırlarsınız bundan birkaç video öncesinde sadece ender kartlarla oynama videosu çekmiştim ve benim için çok güzel bir challenge'tı. Bugün de sadece sıradan kartlarla oynayacağım ve ayrıyetten bomba sandıklarım var. Gördüğünüz üzere bunlar tabii gümüş sandık en bomba sandığım arkadaşlar. Bunlar bir yana, şurada birincilik klan sandığım var arkadaşlar. Bu sandığı açacağım. Orada saatlerimiz 12'ye geçmiş. Şu 1500 altını toplayalım. Burada 880'de okçu alınır ya. Okçuyu seviyorum arkadaşlar. Okçu almak istiyorum. 33.000 altınım var. Yükseltme yapmam gereken kartlar var. Fakat bugün önce bir nasıl ne yapalım? Önce arkadaşlar gümüş sandıktan bir başlayalım. Şöyle ufak ufak açalım. Buz golemi geldi. Güzel. Şöyle devam edelim. Altın. Sıradan kart 3 mini pekka çok iyi. Bunu da hızlıca bir açalım. Havan cehennem kulesi güzel. Evet, fırın falan geldi, güzel. Maç kazanırsak altın alacağız. 4.500 altın alırsak efsane olur, güzel olur. Altına çokça ihtiyacım var. Evet, dilerseniz şöyle sıradan kartları koymaya başlayalım. Okçuları severim, okçuları koyalım. Efendime söyleyeyim, ondan sonra buz ruhunu koyalım. Buz ruhunu severim. Kraliyet devini kullanabiliriz. Evet, kullanabiliriz. Güzel bir kart. Havai fişekçiyi de kullanabiliriz ama hem okçu var vesaire. Belki çok da bilmiyorum. Ondan sonra efendime söyleyeyim bombacı var. Burada şövalye var. Bombacıyı alalım. Şövalyeyi alalım. Yani savunma kartı olarak vesaire. Engelleyebilelim kartları. Ondan sonra hocam ne alabiliriz? Sıradan kartlarım da çoğu normal kartlarıma göre düşük. Bizi biraz üzdün yani açıkçası. Bizi biraz üzdün. Bize böyle sağlam kartlar lazım hocam ya. Sıradan kartlarla oynamak da sıkıntılı biraz. Bize böyle sağlam kartlar lazım. Büyü olarak ok alalım. Okumuz olsun. 3.0 oldu bu arada deste. Çok ucuz oldu. Deste bir oka tamamen yok oluyor. Çünkü <laughs> okçular, buz ruhu ve bombacı falan yani hepsi bir oka yok olur. Ama ne alınabilir? Şimdi baktığım zaman çok da bir şey göremiyorum. Minyonları alayım. Minyonları alalım. İşimizi görür gibi görür diye umuyorum. Umarım da öyle olur. Burada Goblin çetesi var da gerek yok abi ya. Bu kadar şeye gerek yok. Abi Tesla alalım mı? Tesla alınabilir arkadaşlar. Çünkü savunacak kartımız maalesef ki çok fazla şey yok. Tekrardan bir göz gezdirmek istiyorum. Tesla aklıma yazdım Tesla'yı. Yarasalar yok. İskelet ejderhalar olabilir. Ama onun yerine bayağı bir kart aldık. Kraliyet paketi o da olabilir. Bunlar düşük arkadaşlar ya. Serseriler falan filan bunlar düşük, ondan dolayı çok kullanma yönünde değilim, tarafında değilim. Hocam burada bir felaket kulemiz var bak, bu 4000. Bunu bir yükseltelim, 9 level olsun. Hazır gelmişken bir yükseltmiş olalım. Ya hocam benim son kararım Tesla'dan yana. Çünkü arkadaşlar çok fazla bir kartım yok. Yani böyle bir şey yapmam daha mantıklı olur.
Şöyle minyonlardan 2000 ustalığı alalım. 4 level yapıyoruz minyonları, çok güzel. Ya bu hesabımı gerçekten gün geçtikçe daha çok seviyorum. Çünkü dengeli ilerlemeye çalışıyorum vesaire. Sizlere de hani böyle video çekerek de gösteriyorum nasıl geliştiğimi. Hocam 20 ayna veriyor bize. Çok sevindim. 20 ayna güzeldir. Buradan da yıldırımdan 20 tane yıldırım alıyoruz. Çok güzel oldu abi bak. Bu beni mutlu etti. 32.000 altınım var. Evet arkadaşlar, sadece sıradan kartları oynayacağım. Yani gördüğünüz üzere şu an 3.1'lik bir desteğe sahibiz. Tek bir tane büyüm var. Ya bakalım. Şans umarım bizden yana olur. Bakalım başımıza neler gelecek. Gerçekten ben de merak ediyorum. Kamerayı bir ayarlayamadık, tamam. Böyle iyi. Fixta. Merhabalar. Hocam ben Tesla'yı dikeceğim. Evet. Goblin fıçısını bayağı şeyden attı. İki okum var. Büyü olarak ok almak güzel oldu. Destem 3.1 hızlı bir deste. Bunu avantaja çevirebilirim. Allah'tan ki minyonları, okçuları 11 level yapmışım yani zamanında. Sevdiğim kartlar bunlar da. Hocam tomruğunu kullandın. Şöyle bir buz ruhu. O Valkyrie'yi eritelim orada. Çok güzel. Çok güzel. Okçularımı sağladım kulenin en arkasından. Evet, büyücüsü var. Bizi biraz üzebilir belki. Şöyle bir şövalye atmak istedim. Ardından kraliyet devimi çıkartmak istedim. Zaten destem çok hızlı dönüyor ve bunu belki kullanabilirim. Hocam minyonları salladım. Ah be, yapma be, yapma be hocam. Çok kötü olur. Çok kötü olur. Şöyle gelir misin canım? Güzel. Güzel güzel güzel. Destemizi çevirebiliyoruz. Mini Pekka vurmazsa iyidir. Tamam, güzel. Mega Şövalye'nin de atak yönünü değiştirmiş olduk. Bu arada minyonlarım kuleye. Oy oy oy. Abi bir tane minyon demeyin. Çok can yakıyorlar gerçekten. Destemi çok güzel bir şekilde çevirdim. Fixita'ya karşı. Bir ok çok önden attı bu arada yani. Goblin fıçısının vurmasını istedi ve çok önden attı. Tesla'mı dikeceğim. Yalnız rakipte bir sürü sıkıntılı kart var arkadaşlar. Yani büyücü olsun vesaire, cadı olsun, mega şövalye olsun. Bizi zor bir maç bekliyor. Şövalyemi salladım oraya. Gerçi sallamaya çok gerek var mıydı bilmiyorum ama salladık artık, yapacak bir şey yok. Valkyrie'ni atmayı tercih etti. Bombacımı sallayacağım. Valkyrie bu arada orada eridi. Çok güzel oldu bu. Ben kraliyet deviyle bir atağa kalkmaya çalışacağım. Elinde iskelet ordusu var. Şimdi şöyle bir ok salladım. Ama iskelet ordusunu da kullanmadı. Şu anda da beni çok fena bir zora soktu açıkçası.
Yo abi. Gayet iyi çevirdik bu arada arkadaşlar. Ben gayet iyi çevirdiğimizi düşünüyorum açıkçası. Okçuları sallasam o büyücüyü öldürseydik iyi olurdu. Yalnız o kraliyet devi var ya, bir tane vurdu, çok güzel. Arkadaki büyücünün ölmesi harika oldu. Hocam biraz baskı kurmaya çalışalım adamın üstüne, yoksa var ya adam bizi bir yakalarsa felç edebilir. Çok güzel. Oklarla bunu savunalım. Nice olur. Nice olur. Nice olur. Kraliyet deviyle atağa çıkacağım arkadaşlar. Kraliyet devimle atağa çıkacağım. Şöyle yapalım. Şöyle yapabiliriz. Çok güzel abi. Okçuların ölmemesi harika oldu. Bombacıyı salladım. Bir tane vurursan. Bir tane vursaydın eğer var ya beni o kadar mutlu ederdin ki. Olsun, sıkıntı değil. Çok fazla önden attı Goblin fıçısını. İyi oldu benim için. Benim için önemli kardeşim. Benim için önemli. Nice. Benim deste var ya, acayip hızlı dönüyor bu arada. Tamam, o minnoş Pekka'yı eritiriz biz orada. Şöyle bir atak yapar mıyız? Yani keşke görmez olaydın o şeyi. Tamamdır abi, bu saatten sonra işi çok zor. Onun bu saatten sonra işi çok zor. 323'e kadar indirdik. Adam hala pes etmeden, utanmadan savunmaya devam ediyor. Bir kraliyet devi daha salladım. Bu saatten sonra harbiden işi çok zor. Şöyle oklarımı da salladım abi. Bir tane vursun. Nice, 44. Bir tane daha. İşte bu kadar. Hocam işte bu kadar. Yalnız sadece sıradan kart kullanarak böyle bir deste çıkartmak da güzel oldu açıkçası. 3.1'lik bir deste. Hocam çok güzel. 3 saate bırakalım. Şuradan 4500 altınımız açıldı. Alalım. 4500 çok temiz altın. Hızlıca bir maça daha girmek istiyorum arkadaşlar. Yani 3.1 ama bayağı iş gördü bakalım. Bir daha iş görecek mi merak ediyorum. Steagnus. İnşallah doğru okumuşumdur. Hocam okçularım var elimde, çok güzel. Şu şekil salladım kulenin en arkasından. Biraz rakibi beklemek istiyorum. Ona göre kraliyet dev hamlemizi yapalım. Bombacımı da sallayayım. Elimdeki kartları atayım. Evet, 11 level büyücü çok can yakar. Üzer de bizi açıkçası. Tesla'mı salladım. Bu adam sıkıntı. Bu adamın kartları güzel bir levelde ve çok sıkıntı. Yalnız güzel erittik Valkür'ü. Abi niye herkes böyle oynuyor anlamış değilim ya. Hocam daha deminki adam da büyücü cadı ve Valkür kullanıyordu. Bu adam da büyücü cadı ve Valkür kullanıyor. Okçuları salladım. Evet. Sıkıntılı bir adam.
Gerçekten çok sıkıntılı bir adam. Hocam kraliyet devimi çıkardım. Umarım doğru bir zamanda çıkarmışımdır. Çünkü fazla iksir harcadığını gördüm. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herhalde 6'yı vurdu. 6'yı tam görmedim. İskelet ordusuna odaklandım. Çok güzel bir hasar verdik bu arada. Rakibi güzel bir zamanda yakaladık ama o da bizi şu an var ya çok ters bir zamanda yakalayabilir. Mesela Valkyrie koç binicisi hata yaparsa ufak bir sıkıntıya düşebilirim arkadaşlar. Yalan olmasın yani. Şöyle bir Tesla sallayacağım ben buraya. Tesla o büyücüyü alır zaten. Güzel. Bombacıyı sallayalım. Benim iksirim çok çok hızlı doluyor. Onun için dengeli oynamam lazım. Rakibi aslında biraz da boğmak lazım ama levelleri çok yüksek olan kartları var. Mesela 11 level Valkür benim yani 9 level sıradan kartlarıma sıkıntı çıkartabilir. Hocam şövalyeyi salladım buraya. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Kraliyet. Evet. Çift tomruk attı aynasıyla beraber. Bizi biraz üzdü. Hocam bir tane vursaydım be. Vallahi bir tane vursaydım. Sevinirdik, bir tane vursan sevinirdim açıkçası. Buna Tesla sallayacağım arkadaşlar. Bu of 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 of. Tüh be, tomruk çok kötü bir zamanlama oldu. Kraliyet deviyle baskı kuralım. O hasar kötü oldu benim için. Oklarımı sallayacağım arkadaşlar. İskelet ordusunu atsaydı. Yalnız var ya, kraliyet devim aldı mı? Vallahi aldı, çok güzel. Hadi hocam son 20 saniye falan bir dayanırsak. Bombacı var ya çok iyi iş yapıyor arkadaşlar ya. Gerçekten var ya harbiden çok iyi iş yapıyor. Şöyle şey yapalım. Çok güzel. Koç bincisini dondurmayı başardık. Oklarımızı da sallayalım. Eritmeyi de başardık. Hocam bu maçı da bebek gibi alıyoruz ya. Gerçekten çok iyiydi. Artı 33 kupa gümüş sandık. Arkadaşlar ben fazla maç atıp canınızı sıkmak istemiyorum. Şu an çünkü videoya bakıyorum. 13 dakikaya doğru ilerliyor ve açılacak sandıklarımız var. Yükseltecek kartlarımız var. Onun için hızlıca şöyle bir geçelim. Bu arada şövalyemizin de şeyi açıldı. Ustalığı açıldı. Yeni sezonda hayırlı olsun arkadaşlar bu arada. 200 tane şövalye mi? Hocam bu ustalıklara gerçekten bayılıyorum ya. Şöyle bir ücretsiz 1000 altınımızı alalım. Ve ilk sandığımızı da şöyle açalım. Sezonun ilk sandığını hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu. Şöyle son sandığım olan klan sandığını açmak istiyorum. Ve ben elektro büyücü istiyorum. Haydi bismillah dedim. Bastım.
2730 altın, 302 elit barbarlar, 78 mega minyon, 9 korumalar ve bir efso geliyor. Ver babana bir elektro derken lavdası. Kötü değil, kötü değil, güzel. Hocam maşallah yine güzel bir 100 kupamızı aldık. 42.000 altınım var şu an. Ve asıl amacım domuz bincisini falan yükseltmek, 12 level yapmak. Şöyle bir bakalım neleri yükseltebiliriz. Elit barbarları 8000'e yükseltebiliriz. Devi 15.000'e yükseltebiliriz. Fakat ben bugün domuz bincimi 35.000 altın verip artık 12 level yapmak istiyorum. Sağlam bir kartım olsun. 7000 altınım var. 7000 altına da bir şey yükseltemem herhalde. Elit barbarlar 8000 istiyordu. 8000 istiyorlardı ve paramız maalesef ki yoktu. Hocam 7000 altınla bu bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Artık böyle ilerledikçe kartlar da daha fazla altın istiyorlar. Onun için de bol bol altın kasmamız lazım. Sandık biriktirip videolarda böyle açıp sizlere altınları biriktirmem lazım ki güzel şeyler yapabilelim. Hocam bugün domuzu 12 level yaptık ama 12 level olması çok iyi oldu yani. Çok sevindim. Çok fena bir hasar veriyor. Evet, ilk 12 level, bu hesaptaki ilk 12 level kart domuz bincisi oluyor arkadaşlar. Evet hocam, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bugün bu videomuzda yine bir challenge yaptık. Sadece sıradan kartlarla oynadık. Eğer böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.